Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ukrayna'da market fiyatlarına bakıyoruz. Tabii ki öncelikle alkole bakıyoruz. Niye? Çünkü Ukrayna ya da Rusya dediğin zaman herkesin aklına alkol gelir. Burada 3 sıra alkol reyonu var. Baştan başlayalım. Gel kanki, gel. Dur gel gel buraya gel. Şimdi burada gördüğünüz gibi martiniler, yanında Schweppes hediyesiyle birlikte promosyonu olanlar var. 310'dan 220'ye inmiş. Yani bu kaç para? Bu 50-55 lira bir şey yapıyor. Martini ve Schweppes promosyonla 55 TL arkadaşlar. Devam. Burada da hala Martini. Burada Türkiye'de olmayan milyon tane farklı ürün var. Mesela bu şarap gibi duruyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Üstünde Çince yazılar var. Devam.
Büyük ihtimalle şaraptır. <laughs>
Hatta burada böyle meyve suyu şeklinde alkollü içkiler var. Üstünde de alkollü olduğu için şu şeyden var. Ne deniyordu buna, unuttum şimdi. Böyle farklı farklı milyonlarca marka, bir sürü. Burada evet şaraplar var. Doğal olarak. Şarapsız olmaz çünkü. Geçti. Bu şaraplar 750 milim ve 96 grimle, yani 90-100 grimle arası.
30 TL.
30 TL diyebiliriz. Bir sürü marka, bir sürü çeşit. Her türden beyazı, kırmızısı, sarısı var.
Ve arkadaşlar şöyle bir ayrıntımız var.
Bu bilmiyorum.
Türkiye'de hiçbir alkol indirime girmezken burada bütün alkollerin son tüketim tarihi yaklaştıkça indirime giriyor. Bu da çok çeşit olmasından kaynaklanan bir şey.
Evet ama önce ses kaydını açmam gerekiyor.
Bu alıyor kanka seninkini, sıkıntı yok.
Alıyor mu? Evet, tamam.
Başkasını uzaktan çekmiyorum ya.
Sonra yine şaraplar var. Diğer reyona geçelim. Bunu böyle kapak fotoğrafı yaparız. Şuna bak, alkollere bak.
Aynen.
Burada evet arkadaşlar, şimdi en önemli kısımlardan birine geldik. Türkiye'de göremeyeceğiniz bazı şeyler. 4,5 litrelik viski Chivas Regal. Gördüğünüz gibi sadece ve sadece 6600 gramla, yani 2000 liraya burada viski alabilirsiniz. 4,5 litre.
<laughs> Böyle gördüğünüze bakmayın arkadaşlar. Tabi burada viskiler biraz daha pahalı. Çünkü viski burada üretilmiyor. Burada en ucuz içecek vodka. Şu Jack Daniels'ları göster kanka.
Mesela evet, mesela şu 50'lik Jack Daniels, normal 50'lik Jack Daniels 430 gramla, yani
Türkiye fiyatıyla karşılaştır mesela.
110 lira ya da 120 lira gibi bir şey yapıyor. Öyle mi yapıyor?
Tam 110 lira yapıyor.
120-130 lira arası bir şey bu. Yani 120-130 liraya 50'lik Jack Daniels alabilirsiniz. Ki Türkiye'de bu çok daha pahalı.
300 lira.
300 lira falan diye biliyorum.
300 lira.
300 olmasa bile en az 200 lira olduğunu biliyorum. Devam edelim. Burada yine şaraplar var. Şaraplara çok baktık. Bu şarap mı? Şarap ama kaliteli şaraplar. 100 grivneye şarap olduğu gibi 1000 grivneye de şarap var. Farklı farklı böyle yıllanmış şarap olması lazım. 2016 yazıyor. Başka?
Türkiye'de olan şeyleri gösterelim arkadaşlar. Burada klasik bildiğiniz tekillalar var. Olmega. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Tekila mesela 50'lik tekila Olmeca kaç? 400 grivne. Yani o da 130 lira falan yapıyor.
Yok, o kadar yapmıyor. Tam 110 lira falan yapıyor arkadaşlar.
110-120 lira 50'lik tekila Olmeca. Devam edelim. Bunlar ne? Vodka mı, martini mi? Cin mi? Cin, evet, cin var.
Bunlar cin.
Bunları Türkiye'de var mı bilmiyorum bile. O yüzden devam edelim.
Ve en güzel
Ha, likör var arkadaşlar.
içkiler arkadaşlar.
Şu şekilde ikili.
Baileys.
Yarısı çikolatalı, yarısı vanilyalı galiba.
Bunlar kakaolu mu diyeyim, kahveli mi diyeyim, o şekilde olan tatlı içkiler arkadaşlar ve çok güzel bunlar.
Likörler ve en zevkli olanlardan bir tanesi şampanyalar arkadaşlar. Geçen gün bunlardan bir tane aldım. Evde tavana fırladı. Bayağı <laughs> ilginç yani. Ben normalde martini sanıyordum ama şarapmış. Evde bir açtım. Tavan delindi yani. Böyle çok fazla hani ucuz şey olduğu gibi kaliteli ya da marka olup böyle telefon markası gibi olup pahalı olan içkiler de var. Moet bunu bilen bilir. Onun dışında bu sadece ikinci reyondu. Burada şaraplar, viskiler var. Bir de şampanyalar var. Yan tarafta da vodkalar ve biralar var. Oraya geçelim şimdi. Zaten her zaman aldığım için ezberledim artık. <laughs> Buraya gelelim arkadaşlar. Evet. Herkesin bildiği şeylerden birisi Absolut Vodka 1 litre. Kaç para sizce?
Yüzlük arkadaşlar.
Yok, pardon. Yok, bu o değil. Absolut 1 litre nerede?
Absolut bu.
Yok kanka, Absolut.
Absolut.
Ha, pardon. Absolut 1 litre. Bu
100 lira arkadaşlar tam. <laughs>
yok oğlum. 120 lira falan. 3.80 şu an birine.
100 lira.
120 liraya 1 litre Absolut alabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'de 250-300 lira falandır o.
Bu biberli alkoller hangisiydi kanka?
Bu Smirnoff kanki.
Bunlar mıydı?
Bu da yine 120 lira civarı falan. 520'den inmiş. Yani 120 lira falan şurada. Hatta 75'li ile 1 litrelik olanı arasında sadece 1 lira fark var.
Anladım.
indirime girmiş.
Bu biberli olan vodkalar bunlar mı oluyor?
Ve şu var arkadaşlar, bunu bana öğretmenim tavsiye etti. Yani öğretmeniniz burada size vodka tavsiye edebiliyor arkadaşlar. Bu gayet güzel bir vodka. Bu Polonya vodkası ve içinde garip bir aroma var. Çimen gibi. Hatta içinde direkt çimen var arkadaşlar. Böyle antik kuntik ilginç şeyleri yapmayı seviyorlar.
Harbi onu göstereyim şöyle.
Böyle gördüğünüz gibi çok ilginç şeyler var. Devam edelim ve şu an bizi personeller izliyor. Niye? Çünkü hiç böyle bir şey görmediler amına koyayım. <laughs> Neyse devam edelim. Burada çeşit çeşit bira var. Normal böyle kola kutusu şeklinde biralar var. Dobronya.
А що за зйомка? Що знімається блог? Чи щось для себе, чи для когось?
Etadilya Vlog. Etadilya Vlog da.
А про що?
YouTube vlog.
For Pro YouTube.
Evet.
Про що блог?
Do you not speak English?
Market price.
So-so.
Market prices.
Okay, this is for my YouTube channel. If you don't problem, we want to record.
We can stop. It's for market prices, not for anything else.
Yes.
Ну, ви ціни зрівнюєте, чи якість товару, чи що саме ви дивитесь?
Like the prices of piva or vodka.
Yes, for price.
It's for price.
В різних магазинах?
Da.
Aha, yes.
If it's problem, we can stop.
Ну, це просто треба погоджувати з офісом. Согласовувати з офісом можна.
Ne понял. <laughs>
Asking cool.
Телефон можна дати.
Час, bir saniye. Evet arkadaşlar, video çekmeye izin yokmuş. Nedenini biz de bilmiyoruz. Ancak bize AVM'nin bu ofisinden izin almamız gerektiği söylendi. Tabii ki öyle bir şey yapamayacağız, yapmayacağız. O yüzden ya videoyu burada durduracağız ya da kaçak mı devam edeceğiz, ne bileyim.
Zaten çoğu şeyi gösterdik arkadaşlar.
Zaten şöyle bir şey gösterdik.
Biz size biraları söyleyelim.
O
Bira fiyatları sudan daha ucuz burada.
sudan daha ucuz. 15 liraya 2,5 litre bira alabiliyorsunuz. O kadar ucuz yani. Normalde yarım litre bira alırsınız Türkiye'de 15 liraya. Burada 2,5 litre kola boyu bira alabiliyorsunuz. Burada böyle hanımefendiler var güzel güzel. <laughs> Öyle yani. Onun dışında burada pahalı olan bir şey daha ekleyeyim arkadaşlar. Burada pahalı olan giyim, ondan sonra ev ürünleri burada biraz pahalı arkadaşlar. Nedenini hakkında hiçbir...
Özellikle kıyafetler.
Mesela burada terlikler var, pandikler var arkadaşlar. Bu ya 150 grivna ya da 200 grivna. Yani şu 50-60 lira bir şey arkadaşlar. Bu tür şeyler çok pahalı.
Neyse kanki durduralım videoyu, sikilmeyelim amına koyayım.
Evet. Ben seni çekiyorum kanka şu an zaten.
Aynen, beni çekiyor şu an. Market fiyatları falan yok. Biz şu an vlog çekiyoruz.
<laughs>
Yani
İsterseniz şeyi de gösterelim. Burada yakında bir market var mı? Craft beer.
bira market şurada var kanki. Bira market burada bira marketleri var arkadaşlar. Böyle açık böyle fıçıdan bira satıyorlar. Mesela nerede var? Normalde burada vardı ama burayı kahveciye çevirmişler. Gösteremiyoruz. Burası normalde biracıydı. Buraya gelip insanlar böyle açık şişede böyle normal bir pet şişeye fıçıdan bira doldurup size satıyorlar. Böyle ilginç şeyleri var ve gerçekten lezzetli. Kafası pek yok, kafa yapmıyor ama gerçekten lezzetli biraları da var.
Yani kolanızı içiyorsunuz arkadaşlar. 2,5 litrelik kola şişenizi alıyorsunuz. Buraya gelip içine bira dolduruyorsunuz ve koladan da daha ucuz oluyor.
Aynen öyle. Ve şöyle de bir şey var. Burada alkol içmek su içmek gibi bir şey. Her yerde alkol içebilirsiniz. Kafede, sokakta. Kimsenin size bir şey söylemeyeceği söylemez. Hatta burada hani normalde Türkiye'de dışarıda alkol içmek yasak olabilir. Genel olarak neredeyse her yerde. Burada yasak olan sadece belli yerler var. Onun dışında her yerde alkol içebilirsiniz. Öyle bir şey var. Böyle de ilginç, böyle Türkiye'den geldiğiniz zaman şaşıracağınız olaylar var. Mesela burada giyim mağazaları var ama bunlar gerçekten pahalı. Şöyle. Mesela şöyle. Normal burada bir ceket Türkiye'deki fiyatının 2-3 katı olabiliyor. Var böyle. Bayağı ilginç şeyler. Spor mağazaları falan da var ama o kadar. Şimdi bu arkadaş bizi durduracak.
Фотосъемка запрещена.
Me vlogger. At a problem?
Проблема. На вулиці там, пожалуйста, сними.
Хорошо, ми поїдемо на вулицю вже.
Idemo. Gördüğünüz gibi tekrardan bizi siktiler. <laughs> Zaten gidiyoruz.
Arkadaşlar video çekmemize izin vermiyorlar hiçbir yerde.
Video çekmeye izin vermiyorlar. Neden izin vermedikleri konusunda hiçbir fikrim yok yani.
<laughs> Tüm güvenlikler durduruyor, sıkıntı çıkartıyor.
Hani
Ama bu kardeşleriniz sizin için pes eder mi? Cezası neyse öderiz.
<laughs> yine bu video gelecek yani arkadaşlar.
Yine de bu videoyu çekeriz. <laughs>
Onun dışında da dışarı çıktığımız gibi bizi ne bekliyor? Bembeyaz yerler. Her yer kar, her yer soğuk. O zaman ne diyoruz arkadaşlar?
Bu videonun burada sonuna geliyoruz.
Bu videonun da burada sonuna geldik. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay, hoşçakalın.